Eda'cığım dur, dur, dur. Düşeceksin, bir tarafına bir şey olacak şimdi. Sakin ol. Dur. Bana bak küçük şeytan. Ağzındaki bandı çıkartacağım. Ama sakın yüzüme tükürme. Tamam? Fena olur. Manyak mısın kızım sen?
Manyak olan sensin be! Sensin! Nerede o senin ekürün ha? Nerede korkup kaçtı mı?
Gitti Eda. Gitti. Bak bizden başka kimse yok burada. Sen boş ver şimdi Banu'yu. Boş ver. Bizim meselemiz başka biliyorsun değil mi? Pırlantalarımı bana geri vereceksin Eda. Yoksa seni perişan ederim.
Vermeyeceğim. İstiyorsan beni perişan et. Ne yapabilirsin ya sen bana? Benim bir canım var, onu alabilirsin ancak. Ne yapayım, korkayım, ağlayayım mı ha? Bak titreyeyim diyorum da hay Allah, titreyemiyorum, elim kolum bağlı çünkü.
Eda, pişman olursun.
Ölsem de vermeyeceğim. Ben bunu Banu'ya söylemiştim ya, yetiştirmedim mi sana ha? Ben ölürsem onlar benimle birlikte mezara gider. Ölürüm de vermem ben onları, vermeyeceğim sana.
Ya ölmekten beter edersem seni? Hı?
Ya sen bana ne yapabilirsin ha?
Fırat, sen bunu nereden buldun? Nereden buldun sen bunu?
Eda'cığım, sen benim arkamdan iş çevirirken ben de boş durmadım. Yetimhaneye gittim. Arkadaşlarımla tanıştım. Ya senin ne kadar güzel arkadaşların var öyle. Ha? Hatta neydi birinin adı? İpek. İpek. Ya ben ikna etmeseydim bu görüntülerin hepsini Yaren'e gönderecekti. Senin aklın alıyor mu böyle bir şeye? Ha? Ne oldu Eda? Sustun. Sen korktun mu? Hı? Ya sen kızın hayallerini bir gecede yaktın, kül ettin. Kız şimdi okula gidecekken evde hizmetçilik yapıyor.
Kapa çeneni!
Ama öyle okula gidecekken hizmetçilik yapıyor şu an.
Kapa çeneni! Hiçbir şey senin bildiğin gibi değil. Hiçbir şey.
Ne oldu Eda? Ne oldu? Gerçekleri duymak zoruna gitti değil mi? Ya sen arkadaşını, kardeşini kandırdın ya. Yalan söyledin sen ona. Ne olacak şimdi? He? Yaren bir daha senin yüzüne bakar mı sanıyorsun? Ne olacak biliyor musun? Tek başına yalnız sefalet içinde bir zaman geçireceksin. Tamam, tamam ağlama. Ben sana şimdi bir seçim hakkı daha tanıyacağım. Anlaştık mı? Hazır mısın? Pırlantalar mı?
Yaren. Yaren.
Güzel. Beni hiç yanıltmadın biliyor musun Eda? Şimdi söyle bakalım. Benim pırlantalarım nerede?
Odamda.
Güzel. Şimdi biz seninle buradan köşke gideceğiz. Tamam. Sen bana pırlantaları geri vereceksin ve bu mesele kapanıp gidecek. Ha bir de şey vardı. Banu'yla sana bir 50.000 TL para göndermiştim ben. O para da sende kalsın. Böyle doya doya harca onu. Benim sana hediyem olsun o. Oldu mu?
Olmaz. Bugün olmaz. Yarın odada onun yanında veremem sana, her şeyi anlar. Ama bak söz veriyorum. Sabah olur olmaz ben sana pırlantaları elimle getireceğim Fırat. Yemin ediyorum getireceğim, yemin ediyorum.
Eda! Ben zaten sana çok insaflı davranıyorum değil mi? He?
Beni pişman etme.
Ya getireceğim diyorum, anlamıyor musun ya? Aklını çalıştır biraz, aklını. Nasıl verebilirim ben sana Yaren'in yanında onları? Söz veriyorum ya. Söz veriyorum Fırat, söz veriyorum. Getireceğim sana geri. Yapma böyle ne olur.
Tamam. O zaman bu gece buradayız. Sabah beraber gideriz.
Olmaz olmaz. Ben şu an eve gitmezsem Yaren ortalığı birbirine katar. Benim eve gitmem lazım. Ben Yaren'e inandıramam hiçbir şeyi.
Sen bulursun bir yolunu.
Olmaz olmaz. Ben ne diyeceğim Yaren'e? Ortalığı birbirine katar.
Şş, bak çalıyor, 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 çalıyor.
Saçma arama.
Alo Eda.
Yaren?
Neredesin, geliyor musun?
Gelemiyorum. Yaren, Elif'in morali çok bozukmuş. Bizde kalır mısın dedi. Kıramadım ben de ama sabah söz erkenden geleceğim.
Tamam ama bak sakın geç kalma.
Tamam.
Bu kadar. Ben sana hiç güvenmiyorum küçük şeytan. Sen şimdi burada böyle güzel güzel uyu. Tamam mı? Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.